Tebrik ederim Cemre'ciğim. Çok güzel bir haber bu.
Daha kesin bir şey yok. Bunların hepsi bir şüphe şu anda.
Getirdiği mutluluğa baksana.
Abla olacağım.
Gideceğim, Furkan'a gideceğim diyorum.
Ela, Furkan öldü. Artık Furkan diye biri yok.
Ölmedi. Yalan söylüyorsun biliyorum. Sen ne yaparsan yap. Ben Furkan'a gideceğim. Gideceğim.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Senin aramanı bekleyeceğim.
Selam arkadaşlar. Canım Annem dizisi Melek işkencesi ile devam edecek. Melek yaptıklarına pişman oldu, artık kötülük yapmayacak diye düşünüyorduk. Ama Melek hala değişmediğini, tehlikenin devam edeceğini bize gösterdi. Melek ayağının iyileştiğini herkesten gizleyecek, kötülüklerine devam edebilir demiştim. Öyle de olacak. Çünkü Melek Murat'a olan takıntısı hala devam ediyor. Melek yürüyebildiği için de bir hayalet gibi konakta dolaşmaya devam edecek. Murat'ın onu hiç sevmediğini, onu istemediğini duyduğu halde yine de konakta kalmaya devam edecek. Nazlı'nın yaptığı iyilikler boşa çıkacak gibi görünüyor. Besle kargayı, oysun gözü atasözü Melek ile Nazlı'nın durumunu ne güzel anlatıyor. Nazlı'nın hamile olabileceği konusu Melek dışında herkesi çok mutlu edecek. Melek cadısının konakta kalması Asude'yi çok rahatsız edecek. Melek herkes için tehlikeli olmaya devam edecek. Asude'nin geçmişte yaşadıkları yüzünden Pervin ile başı belada olacak. Furkan ölmeyecek ama hayatı tehlikesi devam edecek. Ela bir şekilde Levent'ten kurtulmayı başaracak. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Şimdiden iyi seyirler, hoşça kalın.